Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu girişi çok özlediniz biliyorum. Artık sahalardayız. Comeback attık ve an itibarıyla artık Anzele'yi, editörümü benimle birlikte yaşamaya davet ettim. Ve artık birlikte. O yüzden bütün videolar gelecek değil mi?
İnşallah çekersek gelecek.
Evet. Ama bugünün bir önemi var. Biliyorsunuz bayram. Büyüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hepinizin kurban bayramı mübarek olsun. Şöyle diye kocaman bir öpücük gönderiyorum. Ve bugün çok önemli olaylarımız var. Oyunumuza uzun zamandır beklediğimiz kask görünümlü taç falan geldi. Abi bunları inceleyeceğiz. Ama öncesinde sizlere çok güzel bir haberim var. Bir buçuk iki aydır falan bizim sponsorluk yeri boştu. Değil mi Anzel? Hatta daha uzun da olabilir. Zaten iki aydır ben video atmıyorum. Biliyorsunuz taşınma süreci, nişan, cart curt düğün derken sponsorluk alamıyorduk. Çünkü video üretemiyorduk. Ama artık mükemmel bir sponsorumuz var. Bir sonraki videolarda kendisi de videolarımıza konuk olacak ve şöyle bir artı söylüyorum size. Siteye girip üye olup oradan alışveriş yapacaksınız ya. Hepinizin böyle bakiyelerini sürpriz bir bakiye hediye gelecek ara ara. Tabi bunu hepinizin dediğime bakmayın. Herkese yollayamaz. İflas eder site. Değil mi Anzel'cim? Sitenin linkini zaten açıklamalar kısmına bırakacağım ama öncesinde sizlere de güzel bir tanıtım yapacağım. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Şöyle bir ekranımıza geçelim. Evet ama bir şey söyleyeyim de logo da fena oldu. Bu arada domaini çok güzel. App'ini alsana.
Değil mi?
Alsana.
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 Bu arada e, sitenin Instagram hesabını falan da açıklamalara ekleyelim. Kayıt linkinden ayrı. Arkadaşlar Instagram'da da çok güzel videolar üretmeyi düşünüyoruz. O konuda da Anzel orayı aldı. Anzel'in zaten e, zekasını biliyorsunuz meme konusunda. Tam geri zekalı olabilir ama meme konusunda zekası iyidir. Değil mi Anzel? Bakışa bakın. Bak. Bayram bayram bana neler yaptırıyorsun. O zaman hızlıca şöyle bir şarkımızı inceleyek mi ya?
Bir bakalım bakalım.
Şöyle bir girelim, bir inceleyelim. Sonra bir reklamlar yapacağız. Abi açılımın bu şekilde. Bu seti ben bu arada her türlü alacağım.
Aynen.
Diyorsun.
Nasıl alacağımı göreceksiniz.
Nasıl alacağız?
yüzde yüz alacağım. Sürpriz kardeşim.
Ben sana inanıyorum.
Hmm.
Şöyle bismillah deyip izleyelim mi?
Yakalım, yapıştır.
Haydi bismillah.
İzlenmiyor.
Aa izlenmiyor arkadaşlar görseli. Neyse inceleyelim o zaman. Aa bunu aslında... Ha tamam.
Aha geldi.
Baba geldi bak. Oğlum bu arada set güzelmiş.
Bu ne?
Bu manitası erkek.
Evet.
Su ve ateş. Biri galiba güneş tanrısı, biri de ay tanrısı gibi bir şey. Bence o su değil. Bu ay.
Değil mi? Evet.
Bu neymiş? Yükselen güneş seti. Bu da erkek versiyonu.
Geç, geç, geç.
Yine aynı. Yine aynı. Ay ışıltısı. Ha bak.
Güneş ve ay.
Ne bilmişim ya.
Oğlum sakin ol lan.
Ve ben. İşte bu. Ama tabii bizim burada can alıcı kısmımız bu taç.
Bu kask mı?
Abi Net konuşayım mı? Setler gerçekten çok güzel ama bana hitap etmiyor. Neden? Nedenini de açıklayayım. Ben böyle kaba setler giyinmeyi sevmiyorum. Ben kombinciyim. Buradan ben kaskı alsam benim için kafidir. Umarım kaskı verir.
Harbi bu arada.
Bu arada çok güzel bir de M yirmi dördümüz var. Böyle azami seviye yaptığında bak bu bu rengi, bu da bu rengi. Gerçekten çok güzel. on numara. Böyle de bir aracımız var. Bu aracı bu arada toplama ödüllerinden geliştirdiğimizde aracımızda turboda abi çok fena oluyor.
Bunu avradını. Oğlum çok fena duruyor lan.
Ee, turbo görünümü niye gözükmüyor? Lütfen tekrar denemeden önce bir süre bekle diyor. Yani büyük ihtimalle ben spamladım o yüzden ama araç da gerçekten güzel duruyor. Ama dediğim gibi benim için can alıcı tek kısmı abi. Bak bu arada şey de güzel. Baksana. Emojisi de güzel.
Evet lan. Harbi. Şu en sağdaki ne? Şu.
Kralım bu işte silah... Bu neymiş harbi? Ay ışıltısı dediğimizde. Ha bu şey karakter pozunu değiştiriyor.
Ha. Anladım anladım.
E, silah iki türlü de pozluyor. Yani çarkımız gayet güzel. Ben beğeniyorum ama honor çarklarını biliyorsunuz bir takım can yakıcı.
<laughs>
P U B G de bunu düşünüp bizlere bir güzellik yapmış. Ne yapmış diyeceksiniz. Hocam satın alma hediyesi oyunumuza geri gelmiş.
Ha.
Yani ben şu an zaten epinalsana nokta com sağ olsun. Gittim oradan U C'mi aldım on altı K. Tabi bin de bonus geldi. Şimdi buradan bir de bunları topladığımda ne kadar olacak?
Bir yirmi K'sı var ya. Ha gerçi şurada altı K gel.
Sizler de şu an tahminlerinizi aklınızda kurarken o zaman bir Epin Alsana'yı tanıtalım artık hepinize.
Yani geçelim. Şöyle mi geçelim?
Böyle geçelim gel. Arkadaşlar Epin Alsana, Epin Alsana dedik. Size ne diyoruz? Alsana diyoruz. O zaman şöyle bir tanıtımımıza geçelim. Sitenin linki zaten açıklama kısmında en üstte sabitli. Tabi siteye girdikten sonra ne yapacaksınız kardeşim? Fiyatlara bir göz atmak istiyorsunuz. Ama göz atmadan önce yapmanız gereken buradaki giriş yap bölümü var. Buraya tıklıyoruz. E, giriş yapmak için kayıt olmanız lazım kardeşim. Bunu da ben mi söyleyeyim yani? Evet ben söyleyeyim.
Evet.
Burada kayıt ol bölümü var. Kayıt ol bölümüne tıkladığımızda burada isim soyisim gördüğünüz gibi bunlar zaten klasiktir. Bu bölümü doğru bir şekilde dolduruyoruz. Kaydımızı oluşturduktan sonra doğru bilgilerimizle girişimizi yapıyorum. Yaptıktan sonra burada ne bölümü var kardeşim? P U B G Mobile I D yükleme, global yükleme, A P N yükleme. E tabi global değilseniz kardeşim global yükleyebilirsiniz. Ama biz P U B G'ciler neyi seviyoruz? Uygun olsun, hesaplı olsun, I D yükleme olsun diyoruz. Şöyle bir I D yüklemeye tıklıyoruz ve burada gördüğünüz manzara ne kardeşim? Şu an iddia ediyorum bundan daha ucuz bulabileceğiniz bir sayfa yok. Hem güvenilir, hem kalite, hem de ucuzluk istiyorsanız o zaman ne yapıyorsunuz?
Epini alsana.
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 U C fiyatlarımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar piyasanın en ucuzu, en güveniliri. Bunu iddia ediyorum. Yeni taçımız, macımız, yeni setimiz gelmişken almazsak olur mu? Olmaz. O zaman biz de ne yapıyoruz?
Hemen alsana deyip oraya geçiyoruz.
Alsana deyip nasıl alacağımızı gösteriyoruz.
Evet.
Satın almaya tıkladığınız gibi burada sizin I D'nizi doğrulamanızı istiyor. Doğru bir şekilde I D'nizi yazıyorsunuz. I D'nizi yazdıktan sonra ürün başarıyla sepetinize eklendi diyor. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Sepete git diyoruz. Sepetimize geldikten sonra hocam burada gördüğünüz gibi U C miktarımız, I D'miz doğru bir şekilde hemen alışverişi tamamlaya tıklıyoruz. Zaten orada da görüyorsunuz indirim diyor. dört yüz diyor hocam.
Çok iyi bir indirim. İstersek bakiye yükleyip öyle satın alabiliyoruz. İster kart ile peşin ödeyebiliyorsunuz. Sizler de bu şekilde hemen onaylayıp alışverişi tamamla dediğinizde güvenilir ve hızlı bir şekilde U C'nizi alabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? App'ini alsana diyoruz ve hızlıca oyunumuza geçip U C'lerimizi eziyoruz. Haydi gidelim dostum. Evet, şimdi geldik mevzumuza. O tahminleri de yazdınız. Ben de diyorum ki benim U C'm yirmi bir bin olur.
Bak bir totem yapalım.
Evet.
Normalde hep buradan almaya başlıyoruz ya. En baştan alalım, en sona geçelim.
Tamam abi, başlayalım. Şöyle on yedi bin yüz oldu. Şöyle materyal parçacığı. Bu lazım olur. Silah alırsak bu arada direkt maxlayabiliriz.
Kaç materyalimiz var?
Şöyle on yedi bin üç yüz oldu. yirmi dört tane falan vardır herhalde. Herhalde yani.
Herhalde.
Tam emin de değilim. Herhalde. Ama her türlü maxlarız. Beni bilirsin. on yedi bin dokuz yüz oldu. Sanırım yirmi bin bile olmayacak. Kader anı bu. Kader anı bu. Nike videonun başından beri yanımızda oturuyor. Nike'cim seni buraya davet edelim. Bakalım şans yirmi altı materyalim varmış. Direkt maxlayabiliyoruz.
Gayet.
Nike, bunun içinden kardeşim kaç U C çıkarabilirsin bize?
Onun içinden kaç çıkar biliyor musun abi?
dört.
Kaç?
üç çıkar.
üç mü çıkar? Tamam, üç çıkartırsan kabul.
dört sekiz.
Kullan diye aç kardeşim.
üç çıkartırsan sana üç K U C.
Hadi bakalım neye kar senin şansına? yirmi.
Ya ben demiştim yirmi K diye. Eyvallah.
yirmi bin diyenleri tebrik ettim. O zaman bismillah deyip başlayalım abi.
Çok sıkıntılı set ama.
Çok sıkıntılı. Benim niyetimde kask olduğu için pek de benim için önemli değil. altı yüzü tamamlar, belki kask alıp çıkarım. Öyle bir güzellik yaparım. Ama önce ne yapıyoruz? yedi tekli iki onlu.
Benim genelde buralarda şansım oluyor. Önceki setlerden hatırlarsın A K'dir falan setleri çıkarmışlığım var yani.
iki. Ne yapıyorsun?
Yani bilmiyorum.
<laughs> Şöyle hocam iki onlumuzu vuralım.
<laughs>
yedi tekli iki onlu.
Evet.
Değişmez totemimiz. Olsun. Olsun abi.
Evet.
Soğutmadan şöyle ikinci onumu vurdum. Ya bunun sıkıntısı ne biliyor musun? altı yüz altı yüz gidiyor ya. Bir anda eriyor bütün ucu.
Değil mi? A K geldi.
Güzel. Güzel. Güzel abi. Bunlar niye güzel? Onu da söyleyeyim.
Dönüşüm.
Koleksiyon seviyem artıyor.
Ha.
Evet Hanzer'cim, bakalım şansın ne alemde.
Bakalım üç tane diyeceğim. bir, iki, üçüncüyü de yapıştıracağım. Hadi bakalım.
Hı. Seti al buradan, ben malım. Burada amuda kalkacağım.
Vallahi mi?
Allah, alamadım. Alamaz.
Bir daha yapıştırıyorum. Bak o set gelirse var ya, sana istediğim her şeyi yaptıracağım. Bu ne?
O uzatılmış hızlı çekim şarjörü galiba. Evet.
Evet.
Nice, bir de senin şansını alalım kardeşim.
Alalım abi.
Hadi bakalım. Peki bir şey diyeceğim.
Hı.
Yine cezalı yapmadık mı?
Yapalım mı?
Şu andan itibaren başlıyor. Bunlar bonus bakiyemizdi.
Tamam.
Zaten on altı bin ucu bizim yüklediğimiz bakiye.
Evet.
Anzel yazıyorsun.
Evet.
Kaybeden cezasını şey yapar. Cezayı diğer iki kişi arasında karar veriyor. Bütün cezalar serbest.
Tamam.
Abartmadan.
Tamam.
Şöyle ilkini ben vurdum o zaman. Bakalım abi.
Yani bomba molotof e, sayılır mı?
Bunlar sayılmıyor zaten. Yok ya geç.
Tamam, sayılmasın sayılmasın, önemsiz diyelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Kendi şansımı kendim yaratacağım. Sete.
Tövbe estağfurullah.
Yani şimdi set geldi. Sen neyse ben konuşmayayım.
Bu çok kötü ama kanka, bence sayılsın bak kötülüğe göre. Şu an sen mesela çok kötüsün, ben iyiyim. Bomba molotof çıkardım.
Öyle mi diyorsun?
Aç şimdi.
Bence öyle yapmayalım kanka.
Yapalım yapalım bak, bir iyiyim var, senin kötün var.
Ya onun hesaplayamayız.
Çok iyiler iki puan olsun, ben onu ayarlayacağım. Şu an ben bir puanım. Nikes da e, molotof çıkarttı. Bak niye biliyor musun? Bu parçaya dönüşüyor çünkü.
He, ondan ötürü.
Evet. Şimdi sıra bende. Sakin ol.
Sıra sende doğru.
Sakin ol. Sıra bende. Tamam, kötü mesela.
Evet. Hayırlısı, hayırlısı.
Ya şu an Nikes'la ben bir biriz.
Seti bir koysam var ya.
Öyle söyleyeyim. Direkt on olursun. Direkt kendini kurtarırsın. Nikes'cim sıra sende.
Gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor baksana.
Gelmeyecek ki. Gelmeyecek ki.
Çok şükür.
Abi bir şey yapalım ya. Usul abdest ekse günlüklere bir şeyler yapalım ya. Günlüklerini bir vuralım.
Ne diyor? İyi.
Bomba gibi adamız ya.
Doğru.
Rahat ol. Ben bu U C var ya seti alacağım gibi hissediyorum.
Sıra, kim? Sıra kimdeydi?
Niye bilmiyorum. Da ben de dostum. Haydi bismillah.
Aldın inşallah bak.
Olsun. Olsun abi, güzel.
Yeni molotof geldi.
Vur kardeşim.
Hayırlısı diyelim.
Şu an benim durumum iyi.
Evet.
Nice orta, seninki çok kötü.
Belki daha hiçbir şey gelmedi bana.
Ben iyiyim şu an.
Böyle patlatsa bir şeyler.
Sen de şu an ortasın. Nice şimdi vur.
Kapı mı çalıyor?
Gençler hayırlı akşamlar.
Ben size demedim mi seti çıkaracağım diye?
Oğlum sen eve gelmiş.
Ben size demedim mi o seti her türlü alacağım diye? Hadi o setin şansına vur bakalım oluyor. Kalk lan buradan.
Doğru. Üst, üstad buyur.
Kaybol.
Üstad.
Üstad gel. Oy! Onun avradını M yirmi dördü çıkardı. Setin şansı işte bu. Güneş tanrıçası. Kapıyorlar. Ben ay tanrıçası. Ben de güneş tanrıçası sanırım.
Tanrıçası.
Aya benzer yüreğim doğal olarak. Neydeydim?
Takipteyim.
Sendeyim. Tamam. Bu arada harbi diyorum efsane oldu. Anzel buradan shorts'u yaptık dedik kardeşim.
Rahat ol. Çok iyi oldu bu arada.
Şimdi bir de ay tanrıçasının şansını deneyelim. dört x. Güneş tanrıçası sizden alalım. Şimdi siz bu arada diyeceksiniz ki yengeniz neden güneş tanrıçası oldu? Onun kanalına çok güzel bir video gelecek. Bugün hatta yayında da olacak. Akşamki yayınını kaçırmayın. Bak ciddi söylüyorum, efsane olaylar zaten, videosu falan aşırı olay. Onu görüp zaten geleceksiniz. En son sen mi basmıştın?
Hı hı.
Bu arada konuşmayı bilmiyor.
Tanıyorum.
Vur bakalım.
Öyle bir şey.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir istediğimi aldım. Bir de kaskı alırsam bitti. Ne olur kask çıksın. Oğlum daha U C'miz var.
Kanka kaskı çıkarman için neyse boşver söylemeyeyim.
Şimdi kardeşim bekle. İki tekli full onlu gideceğim.
Ben de.
Böyle iki tekli. M yirmi dört almamız gerçekten çok iyi oldu. Benim M yirmi dörde ihtiyacım vardı. Böyle haydi bismillah.
Hayır.
Haydi buradan sonrası bayram şansı. Allah kahretmesin.
Tamam, sorun yok, sorun yok. Ben de.
İyisin, iyisin, iyisin.
Gayet iyisin. Gayet.
İyisin. Paraşüt paraşüttür.
<laughs>
Hadi be seti ver ya. Evet sen de üç onlu bassana arda arda. Bakalım. Kalkın odadan çıkıyor. Sen tek başına açacaksın.
Kanka vallahi çıkalım.
beş bin U C'ye düştün mü bizi çağırırsın. Hadi gidelim. Ben bir kayınbabama çay götürüp de geleyim.
Videomuzu buraya kadar izleyip hala daha like atmadıysanız lütfen like'larınızı bizden esirgemeyin. Bu arada nasıl olmuş? Güneş tanrıçası oldum yani, olmaya çalıştım kendi çapımda. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim o zaman. Tahtayla geçirdik. <laughs> Aa güzel güzel. U M P'miz de geldi. Güzel. Bombamız da oldu. Bomba parçacığa dönüştü. on beş par. Gayet güzel. on beş karta dönüştü. Şöyle üçüncü onumuz. Yani kötü şansımızı attık. O nazar boncuğu, nazar boncuğu değil. Bu arada ben şu an kendimi tanıyamıyorum. Bence eminim şu an siz de beni tanıyamıyorsunuz. <laughs> Ama beni merak etmeyin. Böyle bir onu daha vuralım. Güzel parçacık atıyor bu arada. Güzel, güzel. Tamam şöyle yapalım. Aa, U C'ye bir şey oldu. Emoş! dört bin sekiz yüzde.
Allah kahretmesin, bir şey çıkartamadın mı? Sen nasıl bir güneş tanrıçasısın?
U M P'yi çıkarttı.
Kapıyı çekin bakalım, sıkıntı sizde mi? Haydi bismillah. Kralım hadi ya.
Hadi.
Yaparsın ya.
Bize sadece kask mı lazım?
Ben kaskı istiyorum. Vur. Bir sen bir ben yapalım. Bir tık çok kötü gidiyoruz.
Evet.
Emojileri falan verseydi solu açıp bir şeyleri garantileyebilirdik. Ama soldan şimdi emojiyi falan verecek. Bizim psikolojimizi bozacak.
<laughs> Odaklanalım.
Bence vur direkt vur. Vur. O odak hiçbir işe yaramaz. Yarasın, ben burada twerk atacağım. Ben sana. Yaramadı, yaramadı. Öpüp koklayamadı. Dur. Son zaten onlumuz.
Ne becerdi.
Neyse parçaya dönüşüyor.
Aynen.
Öyle bir artımız var.
O otuz sekiz parça.
Şimdi şuraya bir altı yüze düşürelim abi.
dokuz yüz altmış, şöyle dokuz yüz oldu. Şöyle sekiz yüz kırk, şöyle hocam yedi yüz altmış, şöyle hocam yedi yüz yirmi. Son bir tekli daha vuruyorum. Sonra son onlumu vuruyorum. Hatta bir tekli daha vuralım. Aha vuralım dedim. Vural abinin şansı geliyor. Haydi bismillah. Son dem. Allah da kahretmesin. Başaramadık abi.
Ey baş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum şimdi bir şey diyeceğim ya. Ben bir riske girsem mi? Şimdi ben bunlara dört yüz par-, para versem, solu açsam, soldan bunu vermezse çok kötü olurum. Bence bir şey söyleyeyim mi? Setleri zaten cidden istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü giymeyeceğim bir set. Ben buradan kaskımı çekeyim. Hatta Aliş bas, aç şu soldakini. Aç. Oynadı. Oğlum zaten vardı bizde.
<laughs>
Bu arada harbiden aynısı değil mi?
Aynısı bu.
Abi şimdi kuşan derim ben buna.
sekiz seviye mi? Vay anasını.
Oğlum kask çünkü kask.
Uy.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka fena durdu bu arada, bir şey değil mi?
Aşırı güzel
Mumyayla falan dur. Bak şimdi bak, şeylerin farkında değilsiniz. Ama hocam şöyle bir şey de yapabilir.
oldu.
Of! Ananı avradını var ya.
Ay bunu hı hı.
Bu on...
Bu olmadı.
Firavun'a peki?
Yok.
Bak hangisi biliyor musun kanka?
Yok yok.
O az önce yaptığın çok iyiydi.
Bak bak bak. Nasıl?
Evet buna da yakıştı.
Buna da yakıştı.
Bunun şimdi iki seviyesi, bir seviyesi. Abi bu çok artı bence ya. Sarı mumya da denemek istiyorum ya. Sürekli onu istiyorum. Bak şu da iyi olur.
Evet. Bir dakika, uzun saç taksana zaten kask ya.
Bak keşke ne yapsaydı biliyor musun? Yani bunu... Dur bir dakika. Şeyde duruyor mu üstünde?
İşte onu görmek istiyorum.
Saçın üstünde durmuyordur ya mantıken. Kaskı taktığında gider.
Aynen.
Bak saç var şu an normalde. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bir şey olmadı.
Tamam.
Dur bekle, ben çözeceğim onu. Bunun saçı bu abi.
Ha bu bu. Bu çok güzel.
Bunun saçı bu.
Of bak tamam.
Bunun kombini de şu hocam. Gel buraya. Kaskı da tak kafaya. Olay bu kardeşim. Kral benim diyor.
Bunu çektim. King.
Şimdi peki bir şey diyeceğim. altı yüz otuz bir paramız var. Set kaç para? dokuz yüz. Bu seti özel bir video yapalım.
Evet.
Almamı isteyen arkadaşlar erkek setini mi alalım? Kız setini mi alalım? Yorumlara yazsınlar. Buna ayrı bir video yaparız güzel bir gameplay'li. O zaman alırız. Zaten altı yüz otuz parçam var. Her türlü ben bunu tamamlayacağım. Ama öncesinde ne yapacağız? Laboratuvarımıza geldik. M yirmi dörtümüzü aldık. yirmi altı diyor materyal.
Son bir tane.
<laughs>
<laughs>
Hemen bir M yirmi dördümüzü maxlayalım. Ama maxlamadan önce boya ihtiyacımız var. Toplam kaç boyaya maxlanıyor? üç yüz altmış mı? Şimdi kırk, yirmi beş daha kaç yapar? altmış beş yapar.
altmış beş,
elli beş daha kaç yapar?
Kırk yapar.
yüz on beş, yüz,
yüz yirmi. yüz yirmi. yetmiş daha yüz doksan. doksan daha pardon seksen daha kaç yapar? yüz doksan, iki yüz elli yapar.
yüz altmış mı?
Burası da yüz desen üç yüz elli. Benim kaç boyam var? iki yüz otuz altı. on dört oradan desen yüz on dört boya lazım bana. yüz on dört boyayı ben nereden elde edebilirim ki? Param yok derken o arada benim burada biriktirdiğim jetonlarım gelir akla. Şuradan hocam yüz on dört tane alacağım.
İşte bak bunlar kötü gün jetonları, tamam mı? Bunları bekletiyorsunuz kardeşim. Sonra geliyorsunuz böyle M yirmi dördünüzü alıyorsunuz. Aldıktan sonra şöyle bam güm tak üç seviye tak dört seviye tak vurma efekti diyorsun kardeşim. Tak son görünüş diyorsun kardeşim. Tak yağma sandığı diyemiyorsun. yirmi boya eksik hesaplamışım. Allah kahretmesin. O eksi yirmiyi hesaplayamayan kimdi?
Ben değilim ben üç yüz.
Matematiği yapamayan kimdi?
Aha.
Tamam, onu da şöyle alıyoruz.
Ay,
on tane buradan.
Ben mi? Ben ben üç yüz altmış dedim zaten.
Tamam kardeşim, üç yüz altmış beşmiş. Şöyle hocam dokuz yaptık. Ucu harcamayacağım, jetonla harcamayacağım.
ulan.
Ben bunları zaten düşünüyorum. Sen rahat olsana ya. Demokraside sorun bitmedikçe bir şeyde çare tükenmezmiş.
Ne anlatıyor hoca ya?
Neydi, unuttum sözü. Çok yanlış da söylemiş olabilirim.
Ha. Ben ne söylediğini hiç anlamıyorum biliyor musun? <laughs>
Hocam şunu şöyle bir.
Bu silah altı tane renge de bölünebiliyormuş bu arada.
Hayırlı uğurlu olsun. altı tane renge bölünebiliyormuş. Güzel. Şimdi bizim burada sekiz x'imiz yok. Ben o jetonla gidip sekiz x'ini alırım bunun abi. Çünkü ben bunu kullanacağım. Seti alırken ekstradan jeton kasarız. Yapacak bir şey yok. Ama sekiz x'i de atarsa çok üzülürüm.
Şey var.
Bence şu an dört x'te falan.
Aynen.
Bunu ama bir test edelim ya. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel sahne.
Çok güzel. Aynen. Oha. Oğlum bu ne?
Alev.
Ne öyle lan?
Bu neymiş lan?
Onu da H D R'da bakmadın mı?
Sen niye benim başıma iş açıp duruyorsun?
<laughs>
Ama nereden de geldin çıktın ya? Bir şey değişmeyecek ki. Boşuna yaptırdın H D R bana.
Nasıl değişmiyor?
Değişmiyor.
Değişiyormuş, değişiyormuş kardeşim.
Nasıl değişmiyormuş?
Oy.
Bayağı bir efekti varmış.
<laughs> O neymiş öyle?
Şu an zor oldum. Yalan yok.
O ne öyle? Aa, aa.
Aa,
Vurma efekti burada gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Yok burada değil.
O zaman ben bakalım bunu. O ne?
Neymiş la bu?
Hocam burada bir şey oluştu. Bu ne?
Marked an enemy's death crate.
Neredesin? Gel buraya. Yakından vuracağım seni. Oo!
bayağı iyi.
Hocam on üzerinden puanlayın bunu. Benim on üzerinden buna puanım yüz bin.
Aa, on ya.
Marked an enemy's death crate.
Onun şeyi de çok güzel ha. Baksana.
Evet evet.
Aşırı güzel.
Evet. Çok beğendim bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Oyuna gelmiş geçmiş en iyi K N T diyebilirim. Bak o kadar A M falan getirdiler ama en besti bu olmuş. Bu arada taç gerçekten çok iyi duruyor.
Bayağı iyi.
Gerçekten on üzerinden on verdim. Bu arada hangi seti alalım bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Çıkmadan önce hepinalsana nokta com diyorum. Altta da linki diyorum. Hoşçakalın.